Deniz bu sırrı nereden öğrenmiş olabilir Hakan?
Deniz'in bu sırrı nereden öğrendiği önemli değil. Önemli olan bu sırrı söyleyip söylemeyeceği.
Açıklamasından bize bir zararı dokunmaz ki. Yani Bulut'u elimizden alamazlar. Şirketten de kovamazlar. E
Demetciğim ne alakası var? Benim derdim bu değil ki. Ferit Aslan bu sırrı öğrendiğinde Nazlı'yla kardeşini çiğ çiğ yiyecek diyorum sana, anlamıyor musun?
Doğru. Aslında Asuman işime yarayabilirdi. E yarıyordu da. Ama gerçi benim için vazgeçilmez biri değil.
Öyle mi? Şaka mı yapıyorsun Demet sen? Bana ne Asuman'dan, bana ne senin oyuncağından? Benim derdim Ferit'le Nazlı'nın arası bozulursa bu bizim işimize gelmez.
Şahsen Nazlı ile Ferit'in ilişkisi beni gerçekten ilgilendirmiyor. İster ayrılırlar, ister barışırlar. Tek düşündüğüm şey Deniz'in mutluluğu. Eğer gerçekten Nazlı'yı istiyorsa gidip bu sırrı açıklaması lazım.
Diyorsun.
Kesinlikle.
Ben şu Deniz çıkmadan yakalayıp bir konuşayım. Deniz tamam şimdi gerçeği öğrendin. E ne yapacaksın?
Hayırdır Hakan, sen bana ne yapmam gerektiğini mi soruyorsun?
Ya koskoca adamsın. Tabii ki de karışmayacağım sana ama bir de bu işin vicdan boyutu var.
Hmm. Vicdan.
Ya Deniz bak şimdi bu Nazlı denen kız işinde gücünde ekmeğinin derdinde, anlatabiliyor muyum? Şimdi bu sır ortaya çıktı. Ferit bu kızın başına tebelleş olacak. Ağzından burnundan getirecek.
O biraz zor da. Sen Nazlı'yı neden bu kadar umursuyorsun?
Aa, öyle demeyelim, şöyle diyelim. Seni ve Nazlı'yı umursuyorum.
Hakan, seninle konuşarak zaman kaybedemeyeceğim. Nazlı'yla konuşmam gerekiyor.
Deniz, gel sen bu sırrı kendine sakla. Bu sırrı herkesin bilmesine gerek yok. Aliya.
Asuman onların bir kopyası da muhasebeye gitti değil mi?
Evet evet biraz önce gönderdim. Ayrıca ikinci çeyrekle ilgili tüm bilgileri de tek bir dosyada topladım.
Asuman, sen bu yeni restorana gittin mi? Yakınmış galiba buraya.
Evet evet çok yakın. Hatta böyle tam aralarda kaçmalık. Yani şey, e, öğle aralarında yemek için kaçmalık.
Engin, önümüzdeki yıl için Halkla İlişkiler Departmanı'nın bütçe artışını konuşmamız lazım.
Efendim? Bütçe artışı mı? Nereden çıktı?
Hep beraber toplanalım, konuşuruz. Ferit odasında mı İkbal Hanım?
Yok. Ferit restoranda. Yeni ortak olduğu kendi restoranında.
Anlamadım.
Ablamla Ferit Bey yeni bir restoran açıyorlar da yani açacaklar çok yakında.
Bütçe artışı için daha zaman var Demet. Bir toplantı yapar konuşuruz. Öğle yemeği randevum var, geç kaldım.
Demet Hanım. Nereden çıktı bu restoran işi?
Vallahi ben şimdi restorana gideceğim. Eğer çok merak ediyorsanız siz de benimle birlikte gelin. Ablama kendine sorarsınız ha?
Alo, Beldacığım. Sana bomba gibi bir haberim var. Görünce bayılacaksın. Görsellerini mail atıyorum şimdi sana. Aslında düşündüm de hemen internet sayfanızdan yayınlayabilirsiniz. Evet, evet.
Demetciğim, sence bizim bu fotoğraflar internete nasıl düşmüş olabilir? <laughs> Yani şey mi yani bunlar hep beraber toplanıp hadi bir internete düşelim falan mı dediler acaba?
Nereden bileyim Hakan'cığım fotoğrafların internete nasıl sızdırıldığını?
Bilmiyorum diyorsun yani.
Evet, bilmiyorum. Hem bu fotoğraflar mahkeme sürecinde bir sürü insanın elinde dolandı. Kim bilir kim sızdırdı?
Hah, işte benim de merak ettiğim bu. Mahkeme sürecinden bugüne kadar uzun bir zaman var. O kişi durdu durdu fotoğrafları yeni mi sızdırdı yani internete?
Yeter ama Hakan. Gerçekten yeter. Ferit o aşçı kızla restoran açmaya kalkışınca birileri kullanmak istemiş belli ki.
Basın özgürlüğü diyorsun. Hmm, sahi o, o konuyu açmışken sen, sen ne düşünüyorsun yani Ferit'le Nazlı'nın ortak bir iş kurma durumuyla ilgili?
Bence Ferit yanlış yapıyor.
Ferit yanlış yaptı. Neden? Yani başkasıyla mı ortaklık kurmalıydı sence?
Yani yanlış yapıyor derken şirketin imajı açısından diyorum. Bu bize zarar verebilecek bir şey bence.
Şirketin imajıyla hiçbir ilgisi yok ki bunun. Bu bence daha çok kişisel bir mesele. Bizle bir ilgisi var mı?
Yok.
Yok. Bu işten bize ne? Sana ne? Bana ne? Ne önemi var?
Ne önemi var? Güzel. Çok güzel soru. Ne önemi var? Bir düşüneyim. Bir, bizim küçük aşçımız bu durumdan tedirgin olabilir. Ki ben bunu istemem. İkincisi, Nazlı ile Ferit'in arası bozulabilir ki ben bunu da istemem. Üçüncüsü, Nazlı ile Ferit'in ortaklığı biter. Ben bunu da istemem. Bu benim hiç işime gelmez. Aşkım, evlendiğimiz gün sana bir şey demiştim, hatırlıyor musun?
Beni ne kadar sevdiğinden mi bahsediyorsun?
Tabii canım ama o değil. Başka bir şey söylemiştim. Demiştim ki, Demetciğim, aşkım, eğer ki beni yarı yolda bırakacaksan şimdi git. Sonrasında ben seni hiçbir yere bırakmam demiştim. Hatırlıyor musun?
Biz şimdi neden bunları konuşuyoruz Hakan?
Dedim ki sana Demet, bizi anca ölüm ayırır dedim. Biz anca ölürsek ayrılırız dedim. Hatırlıyor musun Demet ha?
Hakan, Hakan bırakır mısın?
Hı?
Canıma yakıyorsun.
Ha?
Canımı acıtıyorsun.
Canın mı acıyor ha?
Canım yanıyor.
Şş, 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 tamam, tamam, tamam. Şş, geçti bak, bıraktım, bıraktım.
Sen daha bu saçmalıklara ne kadar devam edeceksin?
Neden bahsettiğini anlamıyorum.
Neyini anlamıyorsun? O fotoğrafları internete sızdıranın sen olduğunu biliyorum.
Of! Sabah Deniz de aradı ve hesap sordu. Şimdi Deniz'e söylediklerimin aynılarını sana da söyleyeceğim. Benim o işle hiç bilgim yok.
Senden ve kocandan başka hiç kimse bu entrikalarla uğraşmaz.
Ferit, o fotoğraflar herkesin erişebileceği mahkeme dosyalarında. Bana haksızlık ediyorsunuz ama.
Demet, seni uyarıyorum. Benden de Nazlı'dan da uzak dur. Senin bu yaptıkların sadece bize değil, şirkete de zarar veriyor.
Ben bir şey yapmadım Ferit. Hatta şirketimizin imajını düşünerek yarın için bir fotoğraf çekimi ve röportaj ayarladım. Ekonomi dergisi için. Yani ortaklar olarak bir arada görünmemiz şirket açısından iyi olacaktır diye düşündüm. Daha ne yapayım?
Gerek yok Demet. Ben haberleri internetten toplattım. Yarınki gazetede falan da çıkmayacak. Ayrıca Hakan'la aynı fotoğraf karesine gireceğimi nasıl düşünebiliyorsun?
Hakan gelmeyecek. Sadece biz ortaklar ve Bulut tabii ki. Lütfen gel Ferit.
Söz vermiyorum.